Konumuz benim Amerikalı eşimle Türkiye'de yaptığım düğün ve bunun öncesinde ve sonrasında yaşanan komik olaylar. Bugün sizinle bunu konuşurken hem aynı zamanda güne hazırlanacağım çünkü çok fazla vaktim yok. Evden çalışıyorum. O yüzden aslında biraz rahatım. Ama gene de bugün beni işte yoğun bir gün bekliyor. O yüzden hem hazırlanacağım, kıyafetlerimiz yıkandı, onları yerine koyacağım. Sonrasında da size birazcık bunlardan bahsedeceğim. Videonun sonunda da hatta size düğün videomuzu <laughs> paylaşacağım. Dediğim gibi zaten evde olacağım için sadece küçük bir böyle Zoom'a katılabilecek kadar <laughs> bir makyaj yapıp hemen beni bekleyen kıyafetleri yerleştirme işine döneceğim. Önce küçük bir background. Eşimle yaklaşık sekiz senedir birlikteyiz. Üniversitede tanıştık. İkimiz de mühendislik okuyorduk. Şu an çok farklı <laughs> yerlerdeyiz ama e, üniversite bittikten sonra hatta böyle yaklaşık bir sene kadar ayrı yaşadık. O senede bana evlenme teklif etti. İsteme falan oldu. Oralara çok girmeyeceğim bu videoda ama um, sonrasında da uh, Türkiye'de düğün yaparak evlendik. İki işi bir arada yapamadığımı <laughs> fark ediyorum. O yüzden sanırım hiç kameraya bakmamaya çalışabilirim. Peki. Tabii Türkiye'de düğün yapmak hem açıkçası bizim işimize geldi hem de ya gerçekten benim Amerika'da da özellikle o zaman, şu an mesela Amerika'da çok güzel bir çevremiz var ama tam böyle üniversite bitiyordu, yeni yerlere taşınıyorduk. Amerika'da da aslında bizim böyle çok gelsin dediğimiz böyle yüz kişilik bilmem nelik bir çevremiz de yoktu, arkadaş grubumuz. Hani işte on on beş kişi vardı hani zaten olsa da çağıracağımız ve eşimin de ailesi o kadar hani büyük değil. O yüzden hani burada öyle bir düğün yapmak, şey yapmak gibi bir hedefimiz hiçbir zaman olmadı. Ben zaten Türkiye'de evlenmek istiyordum. Bu aslında onun da çok hoşuna gitti. Çünkü yani sonuçta hapşıracağım. Ve bu onun da çok hoşuna gitti. Çünkü hem kültürü öğrenmiş oldu hem de bir, belli bir süredir Türkçe de öğreniyordu zaten. Gelip işte biraz Türkçe konuştu. İşte benim bütün ailemle tanıştı. Bütün derken hani kuzenimin kuzeni şeklinde ve çok mutluyum yani. Ben zaten böyle bir şey istiyordum. Um, bu arada çok büyük bir düğünümüz olmadı. Yani Daniel'ın tarafından sadece annesi babası ve kardeşi geldi. Bizim taraftan da yaklaşık bir yüz işte yüz yirmi hani hem yakın ailemiz işte hem de ki biz böyle annem kuzenleriyle babam da yani kuzenleriyle falan çok yakınlardır. Onlar ve böyle birkaç böyle aile arkadaşı, benim bu, orada İstanbul'daki birkaç arkadaşım. Buydu ama çok çok güzel geçti. Çok eğlendik. Biraz da zorluklarından bahsedeceğim. Ama ben bahsederken makyaj yapamadığımı <laughs> fark ettiniz galiba.
O yüzden çok hızlı makyajımı yapayım. Sonra elbiseleri yerleştirirken de bir tık daha hani bunun zorluklarından bahsedeceğim. Ama hemen şunu göstermek istiyorum. Böyle yüz yıldır falan hiç görmedim hiçbir yerde. Bir ara çok popülerdi. Barbie pink, baby pink şeklinde. Neyse, buldum. Bol bol kullanıyorum. En son kullandığımda arkadaşım sana ne oldu dedi. <laughs> O yüzden aslında biraz daha az bol kullanmaya çalışacağım bu sefer. Bakalım. Bir de rimel süreyim zaten. Tamam, daha fazla da pek bir şey yapmak istemiyorum. Bu arada sadece merak ediyorsanızdır diye söyleyeyim. Yani sürdüğüm ilk baştaki şey de buydu. Ya bunu çok uzun yıllar, üniversitede bile bunu kullanıyordum. Böyle ne tam fondöten ne tam değil. Güneş koruyuculuğu falan da var. Özellikle böyle çok da ciddi bir makyaj yapmayacaksam hafiften rengimi düzeltiyor, devam ediyor. Çok uğraşmaya gerek yok. Bu arada şu dudağımın böyle olmasının tek sebebi benim. Çünkü ben kedilere çok çok yakın olunca alerjim var. Ama ben gene de dayanamayıp kedimi sürekli öpüyorum. Öptükten sonra sürekli burası böyle şişiyor, kızarıyor falan. Ama değer mi? Yani bence değer, bilmiyorum. I don't know. Şimdi giyinme odasına gidelim. Odası diyorum ama yani dolaptan hallice bir <laughs> giyinme odası. <laughs> Ama çok seviyorum çünkü New York'ta bulunmaz bir nimet. Tabii ki. Burada şimdi şu kıyafetlerin hepsini yerine koyacağım. Nerede kalmıştık? Zorluklarından bahsediyorduk. Şimdi tabii ki biz orada olmadığımız için birilerini ayarlamak, düğünü planlamak gibi bir lüksümüz yoktu. Lüksümüz yoktu derken aslında lüksümüz vardı. Çünkü ben zaten bir düğün planlamak hiç istemiyordum. Am, yani ben böyle özellikle o zamanlarda, yani bu neredeyse dört sene falan önce oluyor. Ya bir işi böyle yapmaya çalıştığım zaman çok böyle stres <laughs> oluyordum. Onun böyle çok iyi olmasını istiyordum falan. Hani böyle daha stres olan bir insandım. Bir de insanın o yaşları oluyor. Biz yirmi dört yaşındaydık o zaman. Ailem de zaten bu düğünü hani bir tık da kendileri hani biz kızımızı evlendirmek istiyoruz şeklinde düşündükleri için de zaten birçok sorumluluğu aldılar. Şöyle söyleyeyim. Babam gidip kuaförümle bile hani <laughs> konuşup ne istediğimi söyleyip onu ayarladı. Yani kendisi kesinlikle tek başına neredeyse hani bu düğünü çok acayip bir şekilde planladı. Her şey, yani herkesini buldu. Öyle söyleyeyim. Yani düğünde olması gereken lokasyonu o buldu. Swissotel'de yaptık. Ondan sonra fotoğraf. Dediğim gibi kuaförüme kadar o buldu, o ayarladı. Sonrasında annemle ben birazcık daha sadece böyle şu renk çiçek olsun <laughs> gibi <laughs> çok da aslında hani bu ana şeyleri oturttuktan sonra bana göre çok da önemli olmayan kısımlarına, a, sadece yardım ettik. A, bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum yani. Düğün planlamadan düğün yaptım. <laughs> Yes.
Bir tek Türkiye'de çok yapmak istediğim ama yapmadığım bir şey oldu. O da gelinliğim. Çünkü yani oraya gittiğim zaman yeterince zamanımın olmayacağının farkındaydım. Gelinliğimi o yüzden Amerika'da aldım. Memnun muyum? Yani gayet memnundum sonuçta olan şeyden. Çok hoşuma giden bir gelinlikti. Yani sonuçtan çok memnundum kesinlikle ama elimde olsa Türkiye'de almak, Türkiye'de bir şekilde onun işte her şeyini yaptırmak çok daha fazla isterdim ama yani bunu buna yapacak kadar vaktimiz yoktu. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Yani Türkiye'ye gelip düğün yapacağız. üç hafta tatilimiz var toplam. Öyle olunca da hani zaten bir hafta öncesi düğün. Hani gitmemiz lazım ki son bir işler işte menü tadımı şu bu onları yapalım. İşte saç provasıydı. Geri kalan iki haftada da zaten şey yani balayımsı bir tatil ve Daniel'a Türkiye'yi gösterme olarak um, ayarladık. Um, Daniel'ın ailesi, annesi, babası ve kardeşi de zaten bir hafta önceden hemen hemen bizimle geldiler. Onlar da böyle Türkiye'yi annemlerle biraz gezdi. İnanılmaz tatlıydı. Beraber Beyoğlu'nda yemeğe falan gittik ve böyle beni senelerdir tanıyan insanlar. Hani benim yaşadığım yeri de böyle benim doğduğum, benim olduğum yeri de böyle görmeleri bilmiyorum beni çok çok mutlu etti. Yani o haftayı inanın böyle çok hani düğünden önceki hafta çok tatlı geçti benim için o açıdan. Yani böyle koştur koştur. Tek kötü yanını söyleyebilir miyim? Bir dar elbise seçtim. Yani ben hep böyle zaten hani biraz daha ne derler onun adına? Ya Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Balık etli de demek istemiyorum. İnsanlar <laughs> diyecek aa yo sen bayağı şişkosun ne balık eti falan. Um, şişko demek istemiyorum çünkü yani bilmiyorum kendimi çok da öyle de görmüyorum yani açıkçası. Um, zayıf değilim. Bak o kesin. Her neyse işte <laughs> biraz da etine dolgun. <laughs> Ya İngilizcesi curvy bunun, çok seviyorum o lafı. Curvy deyip geçiyorum. Curvy bir insanım. O yüzden de hatları olan diyelim. Bak Türkçe'de de böyle. Hatları olan bir insan. O yüzden böyle dar oturan gelinlikleri, oturan şık kıyafetleri zaten daha çok seviyorum. Öyle de bir gelinlik aldım. Ancak bir oturan gelinliğim, iki e, yemeğe çok düşkünüm. Üç, Türkiye'ye gelmişim. Hem de böyle bir buçuk iki seneden sonra falan böyle vize işleri biraz problemliydi. Bir yemek yedim o ilk hafta. <laughs> Gelinliğe zor sığdım sonunda. Bu da dipnot. <laughs> Üzücü bir dipnot ama gerçekler bu. Yani olsun, o anda da öyle kendimi mutlu olmak, yani öyle mutlu olmak ve kendimi öyle salmak istedim açıkçası. Um, yani pişman mıyım? E, yemesem iyi olurdu ama so what deyip geçiyorum. Um, Ben gene kıyafetleri şu an yerleştiremediğimi fark ettim çünkü. Ne anlattığıma bakıyorum. Birazını bir dakika, bir, bir odaklanıp en azından birazını bir sort out edeyim. Dönme, dönüp anlatmaya devam edeceğim. Bunları yaparken de şey düşünüyorum, hani sizin aklınızda acaba şu nasıl oldu diye ne tür sorular birikebilir bu konuda. Çünkü ben bunu birinci elden yaşadığım için bana göre hani yaşadığım neyse normal geliyor ama hani emin değilim siz bu konuda ne merak ediyorsunuzdur. O yüzden onu da bir tık düşünmek istiyorum. Videodan önce düşüneydim iyiydi de işte olmadı. Neyse. Şimdi düğün günümüze gelelim. Düğün günümüz tabii kaos. Hani e, ilk önce sabah böyle hazırlandık. E, otele giriş çekimi falan yapıldı. Sonrasında işte ayrıldık ve ben onu bir beş altı saat görmedim. Ne yaptıklarını da bilmiyorum. O sırada da şöyle bir şey olmuş. Daha sonrasında <laughs> anlattı bana bunu. Hep beraber berbere gitmişler. İşte benim kardeşim, onun kardeşi, babam falan. Ve hem damat tıraşı olmuş. Ama tıraş sırası öyle bir şey olmuş ki hani en son Daniel'ı yapalım demişler. İşte beklemiş, herkes tıraş olmuş. Sonra Daniel'ı almışlar ve o sırada da kardeşlerimiz aa biz acıktık deyip gidip <laughs> kendi başlarına kimseye bir şey söylemeden bir güzel gitmişler, hamburger yemişler, takılmışlar falan. Sonra geri gelmişler. Tabii ki kim bu sırada aç? Daniel. Daniel'a hiçbir şey de getirmemişler. <laughs> Buradan da böyle kardeşlerime şey laf sokuyormuşum gibi oldu ama yok ya, ikisi de dünya tatlısı, çok seviyoruz. Um, yani ve hiçbir şey getirmemişler Daniel. O yüzden otelde gördüğümde hani bir süre sonra artık yemek yemem lazım. Çünkü bir de gördüğüm anda zaten dış çekim, iç çekim bilmem ne hepsine başladık. O yüzden de yani bir iki saat bütün oteli dolandık falan. Um, bir sürü bir şeyler. Sonunda artık saat yedi buçukta mı sekizde mi ne artık o hani misafirler gelmeye başlarken o oturup yemeğini yedi. Um, ve yani böyle çok hızlı geçti o gün ama çok güzeldi. Hazırlanmak da çok güzeldi. Çünkü ya ben bilerek sadece ve sadece iki tane çok çok yakın arkadaşım var. Onları yanımda istedim. Ve inanılmaz güzel geçti. Yani hep beraber güldük, eğlendik. Onlar eğlendiler birbirleriyle. Benim saçım başım yapılırken çok hoştu yani. O yüzden düğünün bence en tatlı ve eğlenceli kısımlarından biri kesinlikle hazırlanma oluyor. O, Türkiye'de olduğu için de ben bunu böyle bilmiyorum, doya doya yaşadım. Çok güzeldi kısacası. Öyle. Sonrasında tabii düğün. Düğün de çok güzel geçti. Yani biz öyle dans falan öğrenmemiştik. Hani bir aşırı bir hazırlığımız yoktu ama yani düğüne girdik.
Herkes ne yapıyorsa o işte. İlk dansımızı yaptık. Ve çok güzeldi, çok romantikti. Çok sevdiğimiz bir şarkı da yaptık. Ve böyle atmosfer falan mükemmeldi. Dışarıda hep çok istemiştim düğünümde olmasını ve dışarıda oldu. Yani inanılmaz güzeldi ya. Şu an tüylerim diken diken oluyor konuşunca bile bunun hakkında. Ve ya bilmiyorum, çok mutlu olduk. Um, ve yani ne kadar büyük emeğin de hani ortaya konduğunu görebiliyordum. Yani babam bunun için hani aylarca sürekli telefon konuşmaları, gelmeler, ziyaret etmeler falan. Ki benim ailem de Türkiye'de yaşamıyor. Onlar da Katar'da. Ve hani oradan işte her geldiğinde böyle yüz kişiyle <laughs> görüşme ayarlayıp Excel sheetler yapıp burada bunun fiyatı bu kadar, bu şu kadar deyip her şeyi çok kendi ayarladı yani bizim için. Um, ama inanılmaz güzel geçti o yüzden de zaten düğünümüz. Bu arada yabancı olmasından ötürü düğünde de kesinlikle komik şeyler oldu. Mesela genç insanların elini öpmeye çalışması gibi. Ya diyor ki hani gözüm kapalı artık gidiyorum el öpüyorum diyor. <laughs> El öpüyorum. Hani bakmıyorum bile artık insanların suratlarına. Böyle birkaç kişi şey falan oldu yani. Hani <laughs> pardon <laughs> tatlım biz o kadar yaşlı değiliz Daniel'cığım şeklinde. Ama çocuk zaten hani bunu çok görev adamı olarak yaptığı için hani evet bunu yapıyoruz, merhaba diyoruz, teşekkürler, merhaba, teşekkürler. <laughs> Vallahi gidip böyle masaları da gezdik yani. Um, sonrasında da işte dans ettik, eğlendik. Gerçekten çok güzeldi. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki Türkiye'de olmuş. Ve Daniel kesinlikle böyle düşündüğüm kadar hiç de zorlanmadı açıkçası. Fotoğrafçılarla tek başına da çalıştı, her şeyi yaptı. Zaten artık yabancı insanların düğünleri de Türkiye'de çok oluyor. O yüzden inanın hiç, um, yani hiç sorun olmadı. Şimdi gidip ben de düğün videosunu izlemek <laughs> istiyorum. Ama düğün çok ilginç bir şey. Yani böyle yüz yıl hazırlanıyorsun. Sonunda yani yirmi dört saat bile değil. <laughs> Hani sekiz saatte her şey hazırlanma bilmem ne olup bitiyor. Videonun sonuna size düğün özetimizi ekleyeceğim. Onu izledikten sonra ekstra sorularınız olursa bununla ilgili farklı bir video çekerim. Ama şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yazın yorumlara. Bu. Bu kadar. Görüşürüz.